Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızda üzücü bir haberle Unhappy 5 olarak karşınızdayım. Şimdi bana göre kötü bir haber ama size göre belki iyi bir haber olabilir. Çünkü arkadaşlar şimdi Oğuz beni aradı. Zaten biz nasıl desem şimdi. Zaten Oğuz PlayStation satmayı düşünüyordu arkadaşlar. Babasını aramış. Babası eve geldiği anda satılığa koyacaklar. Yani eğer almak isteyen varsa yani ben yani Fatma teyzeme de sorarım. Nereye koyacaklarsa onu da söylerim. Yani arkadaşlar alacağınız yani Oğuz'la neden onun ismini de sorarım nereye satacaklar diye. Onu da öğrenirsem size söyleyeceğim. Yani arkadaşlar zaten PlayStation'da çok arkadaşım yok. İbrahim var. Benim anaokul arkadaşım. Bunlar da daha dün PlayStation Plus aldı. Uzay var. Arkadaşım. Bir de Utku var. Utku'yu biliyorsunuz zaten. Utku da zaten çok Minecraft'ta gelmiyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, uzun lafın kısası artık o uzun evi ya benim için cebim olarak yani üçüncü bir kalma alanı veya arkadaşlar ben bunu sunucuda olan bir kişiyle birlikte kullanacağım bu evi ve Oğuz'un diğer bütün her şeyini. Yani şimdi biliyorsunuz ki Oğuz'da da 5003. set var. Yani Oğuz zaten 5. seti zaten kendisine taşıyordu. Yani 5. seti almanız gibi bir durum yok. Sadece onu 23. ekibine katılarak yapmanız lazım. Yani PlayStation'da onun için ne kadar uğraş verdiğimi görmüyor.
Çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm. Yani bu Skygen. Ondan sonra bir saniye hemen oraya gideyim. Ya bu arada İbrahim'in neden sesi çıkmıyor? Bir de biz onunla ses sohbetteyiz şu an İbrahim'le. İbrahim'in bir işi var. Hem bu evde bu kişinin olacak. İçindeki bu paralar, bloklar hepsi onun olacak. Ve ben şunu düşünüyorum. Yani başkan yardımcısı da o olacak. O seçilen kişi olacak. Yani ha bu arada sunucuda olmayanlara da oy verilecek. Yani her ne kadar gelmek isteyenlere ve PlayStation alacaklara haksızlık olmasın diye arkadaşlar. O şekilde yapacağız. Yani arkadaşlar bu ev, başkan yardımcılığı, ondan sonra Oğuz'a ait her şey yani. Yani arkadaşlar bugünkü üzücü videomuz bu kadardı. Eğer beni desteklemek isterseniz alttan abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.